Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı vardır. Her bir iyiliğin karşılığı da 10 sevaptır. Ben elif, la, mim bir harftir demiyorum. Bilakis elif bir harftir, lam bir harftir, mim de bir harftir. Bu konudaki diğer bir rivayette Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan. Şöyle diyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kalbinde Kur'an'dan bir miktar bulunmayan kimse harap ev gibidir. Bu konudaki son rivayette Abdullah İbni Amr İbni'l As radıyallahu anhuma'dan. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Her zaman Kur'an okuyan kimseye şöyle denecektir. Oku ve yüksel. Dünyada tertil ile okuduğun gibi burada da tertil ile oku. Şüphesiz senin merteben okuduğun ayetin son noktasındadır. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Kur'an okumak en faziletli amellerden biridir. 2. Kur'an okuyan bir mümine her bir harf karşılığında bir hasene, her haseneye de en az 10 misli sevap vardır. 3. Müminler Kur'an okumayı sistemli bir ibadet haline getirmeye özen göstermelidir. 4. Her müminin Kur'an hafızı olması mümkün değilse de ondan imkanı nispetinde bir miktarı ezberlemesi gerekir. 5. Kur'an kalbin süsü, zineti, sahih itikadın ve doğru düşüncenin temelidir. 6. Kalbinde Kur'an'dan hiçbir şey bulunmayan kimse, süsten, zinetten, bakım ve onarımdan mahrum, harap bir eve benzer ki değeri ve kıymeti yoktur.
7. Kur'an hafızı olmak ve onu güzel tilavet etmek bir fazilettir. Ancak bunun Kur'an'ın ahkamını uygulamakla teyit edilmesi gerekir. 8. Kur'an hafızı olan, onu güzel tilavet eden, ahkamıyla amel eden, ahlakıyla ahlaklanıp edebiyle edeplenenlere sahibul Kur'an denilir. 9. Dünyada Kur'an okuyanlar cennete girince orada da Kur'an okuyacaklardır. 10. Kur'an dostlarının cennetteki mertebesi okudukları Kur'an miktarınca olacaktır. Herkes ameli miktarınca Kur'an okuma imkanına sahip kılınacaktır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize sahibul Kur'an olabilmeyi ve her daim Kur'an-ı Kerim'le vakit geçirebilmeyi nasip eylesin. Amin.